De, e, hedefi doğru belirlemek gerekiyor. Bunu hep burada anlatıyoruz da şimdi hep biliyorsunuz Burma ile ilgili yayınlarda Budistler Müslümanları şunu yaptı bunu yaptı. Fanatik Budistler şunu yaptılar gibi haberler çıkıyor. Birincisi Budistler dindar olanları e, saldırgan değillerdir. Onlar zaten hocamız söylemişti bunu. Onlar böyle bir şey yapmazlar. Ha fanatik. Fanatik deyince zaten orada din yok demektir. Yani fanatik Budist, fanatik Müslüman fanatik Hristiyan diye bir şey olamaz. O fanatik ...zaten delilik yapıyordur... Ee, ...orada dini uygulamıyordur... ...Allah için bir şey yapmıyordur... ...o dinsizdir zaten yani... Fanatiklik işin içine girince zaten e, radikallik işine, içine girince, yobazlık işin içine girince orada din kalmaz. O yüzden şimdi e, burada da onu o şekilde görmek değil de tehlikenin asıl sebebine odaklanmak gerekiyor. Orada bir din saldırısı değil buradaki üstünde durulan. Yani burada meydana gelen saldırı bir dini çatışma değil. Oradaki çatışma Darwinizmle Müslüman kardeşlerimizin yaptığı çatışmadır. Yani dindar insanlarla Darwinist, dinsiz, ateist... Cunta e, rejiminin askerleri, adamlarına ne karşı yapılan bir mücadeledir. İşte o yüzden şimdi karşımıza tekrar bizim Darwinizm'in tehlikesi çıkıyor. Darwinist, Marksist zihniyetin, o Darwinist hani e, onlara göre e, daha ezilmesi gereken, elimine edilmesi gereken toplumları yok etmeyi amaçlayan o Darwinist kafanın bir başka versiyonu ort ortaya çıkıyor. Hitler Almanya'sında yapılan da aynı şekildeydi. Komünist vahşette yapılan da aynı şekildeydi. E, e, Ruanda'da yapılan da Hutsiler, Tutsiler arasında yapılan vahşet de aynı vahşetti. Hiçbiri birbirinden farklı değil. Şu anda Burma'da yapılan da aynı şey. Darwin zihniyet bunu yapıyor. O yüzden hedefi iyi belirlesinler. Bizim e, karşı alacağımız, ilmi mücadelemizi yönelteceğimiz şeyi çok iyi belirlemek gerekiyor. Bizim ilmi mücadelemiz Darwinist ideolojiyi çökertmek üzerine kuruludur. Dolayısıyla bizim anlattığımız iman hakikatleri Darwinizmi hep aşama aşama çürüten iman hakikatleridir. Çok önemlidir. Kardeşlerimiz buna sarılacaklar, alacaklar, anlatacaklar. Bir kişi, on kişi fark etmez. O yayılır. Allah rızası için bunu mutlaka yerine getirecekler ve bu çok önemli. Allah'ın yaptığını bunu bilecekler ve mutlaka birliktelik için birleşme için mutlaka kardeş edinmek üzerine çabalayacaklar. Aksi takdirde belalar gitmez. Burmadaki kardeşlerimizin de korunmasının tek yolu budur inşallah. İnşallah. i̇nşallah.